Ee, özellikle yaz aylarında iklim değişikliğine bağlı olarak e, aşırı sıcakları daha da fazla görüyoruz. Yine aşırı sıcaklıklarda tabii öncelikle tüm halkımız için söyleyeceğimiz sıcak çarpmaları. Aşırı sıcağa maruz kalmak, özellikle güneşin dik geldiği saatler olan saat on ile dört arasında vatandaşlarımızın çok çıkmasını istemiyoruz. Bu saatlerde uzun süre dışarıda kalmak, güneşe maruz kalmak sıcak çarpmasına neden olabilir. Sıcak çarpması sonucu kişilerde baş ağrısı, baş dönmesi, bayılma gibi derhal bunların hemen bir gölge ortama alınması, serinletilmesi bu önemli. Özellikle aşırı sıcaklar e, beyindeki damarların e, daha fazla kan basıncına maruziyet sonucunda e, felçlere neden olabilir, beyin kanamalarına neden olabilir. Tansiyon yüksekliği sonucu tabii bunlar. Özellikle tansiyon hastası olan vatandaşlarımızın sıcak saatlerde dışarı çıkmamalarını özellikle öneriyoruz. Çünkü aşırı sıcaklar e, tansiyon artışına neden olabilir. Ayrıca aşırı sıcaklar aşırı tuz ve su kaybına bağlı olarak da e, yine e, bazı hastalarımızda da tersine tansiyon düşüklüğüne de neden olabilir. Bu nedenle sıcaklardan korunmak önemli. Tabii ki yine aşırı sıcaklarla beraber güneş ışınları ve e, cilt kanserleri bu konuda önem arz ediyor. E, gölgede e, bulunmak bu saatlerde özellikle sabah on ile saat